Herkese tekrardan merhaba. Osmanlı'nın Sina çöllerinden çekilişini, Filistin'i, Şam'ı, Ürdün'ü, Lübnan'ı kaybedişimizi anlattığımız kitaba Zeytin Dağı'na devam ediyoruz. Bir gün Suriye Posta Telgraf Müdürlüğü'ne ufaklık gümüş ve maden paraları toplayınız diye bir emir geldi. Bu emir Arap memurlar ağzından daha o gün dışarıya sızdı ve Türkiye'de birdenbire itibardan düştü. Bize hiç isyan etmemiş Havran aşiretlerinden birine buğday satın almak için birkaç kişi gönderildiğini hatırlarım. Subaylar ve şeyhler pazarlıkta uyuştular. Fakat buğdayın kağıtla ödeneceği söylendiği zaman şeyhler izin alarak bir çadıra çekildiler, uzun uzadıya konuştular. Kararları şu idi. Biz devletimizi severiz. Padişah ve halife kuluyuz. Onun için kağıt parayı reddetmek istemiyoruz. Eğer 1 liralık kağıdı 100 paraya verirseniz kabul edeceğiz. Büyük bozgundan sonra Şam istasyonunda bırakmaya mecbur olduğumuz en son vagonun bile içi mecidiye doluydu. Filistin bozgunundan sonra hususi bir trenle İstanbul'a dönerken ancak o zaman Cemal Paşa Anadolu'nun fakir topraklarına bakarak "Keşke buralarda vazife almış olsaydım" demişti. Fakat 1914'te Cemal Paşa'nın imparatorluğa imanı kuvvetliydi. Suriye ve Filistin'i Osmanlılaştırabileceğine şüphesi yoktu. Haydarpaşa istasyonunda eğer Mısır'a almadan dönersem diye şimdi tekrar etmek istemediğim nutku hatıralardadır. İstanbul'un kıymeti İstanbul tarafıdır ve en bozulmamış yaka da odur. Bu yaka kurtarılmak için zaman geçmiş kurt değildir. O zaman konuşulan şeylere bak. Bunlar o zamanki liderler arasındaki gizli husumetleri göstermek bakımından ilginçti. Yalnız birinin hakikat olmasını isterdim. Keşke Enver yerine Cemal Harbiye Nazırı olsaydı. Birinci Dünya Harbi'ne girmezdik ve batmazdık. 106. sayfadayız. Kanunla devam edeceğiz. 6. bölümü burada bitiriyorum. Keşke Cemal Paşa Harbiye Nazırı olsaydı. O zaman batmazdık diyor Falih Rıfkı. Birinci derece yakından tanık olduğu bir insan Cemal Paşa Falih Rıfkı'nın. Dolayısıyla çok yakın çalışma fırsatı bulmuş onunla. İyi bir asker değil ama iyi bir levazımatçı diyor. İyi bir organizatör diyor. İyi bir yönetici diyor. Bilmiyorum. Biraz bakmak gerekir. Bakalım Cemal Paşa başka neler yapmış Suriye'de. Zeytin Dağı'nı okumaya devam edeceğiz. 7. bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, kaydetmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.